Manayım hayatımın Allah. Dualar okunup haftar yakılıyor. Allah bunu Günalp'e nasip Sen bu güzel kardeşimizin kabilesin nur ile. Ne lan? Bu genç yaşta ayrılan kalp krizinden giden kardeşimizin Günalp'e nasip eder Allah. Im. Uyanınca fena şaşırdı. Nerede? Anasına, babasına, lan. arkadaşlarına sabır ver Allah'ım. Lan ben ölmedim lan! Alo! Hocam beni görmüyor musun ya? Lan ben ölmedim ya! Onun günü Allah'ın aferin. Lan ben kime lan! Allah'ım onun günü adana, aferin yarabbim. Hocam! Ya. Ben ölmedim! Yüzü, yüzü, çocuklar Allah sabır versin bak yüzün nur gibi görüyorsunuz yüzün Hoca. nur gibi gitti. Lan ayak sayma lan! Yok çocuk, nur gibi bak. Lan bana bak lan! Lan. Göz yaşları sel oldu Şşşş <laughs> <Lan abi. Lan. gülüyor> ya Bana bak Ayakta <laughs>

Bağırıyor ama kimse duymuyor. Ben dalga mı geçiyorsun? Şaka yapıyoruz değil mi? <laughs> Şaka yapıyoruz değil mi? <laughs> ...şaka yapıyorsunuz değil mi? Şaka yaptığını söyle lan! Hadi lan! Hadi lan! Ha? Ben ne ben ne, <laughs> ne, ne yapıyor ya? <laughs> Allah'ım ya! Ulan bana bak ben Bunu bilenler ne ey mülki Oğlum şaka mı yapıyorsun lan? Sesler <laughs> var! Ulan! Ulan ne <laughs> <Sen, ben, ben. gülüyor> Çıldırdı, yastıkla saldırdı ama kimseye kendini duyuramadı. <laughs> oğlum ölüm üzerine fazla yatma oğlum. Lan, oğlum oğlum bak. Oğlum. Oğlum, oğlum. Lan, bak. oğlum. bak! oğlum ya, oğlum, ya, oğlum <laughs> üzerine fazla yatma oğlum. Oğlum kardeşim hocam. Lan kafayı yiyeceğim ya. <laughs> lan şaka yapıyorum değil mi? Ha. <laughs> Hadi lan! Öldürürüm ya. Öldürürüm ...şaka gibi son. Allah'ım sen bu mahruma yapmış olduğumuz... ...kamera şakasından dolayı... ...Kınatuk Şaka Şakacı'yı bu sabah gördüğünüzde... ...Aferin yarabbim. Kahkahalar, gülüşmeler ve... ...sevinç gözyaşları arasında... ...yaşananların sadece bir şaka olduğu... ...bizim şakazedeye söyleniyor da... ...gerim gerim gerilen... ...genç arkadaşımız derin bir oh çekiyor. Yahu senin ne fena bir ev arkadaşın varmış üstadım. Yaptığın şakayı unutmadı ve bak sana nasıl oyun oynadı. Sakın kızma ona. Sadece bu kadar komplike bir şakada yer aldığı için tebrik et. Hadi bakalım. Bir de kameramıza el salla. Büyük geçmiş olsun.